Evet.
Harika.
Sizin bir de doğum günü, yıl dönümü ve sevgililer günü hepsi bir.
Evet.
Aynı anda.
Peki üç hediye mi alınıyor, tek hediye mi alınıyor? <laughs> Bunu gerçekten çok merak ediyorum.
Iıı
Tolgahan biraz önce benim kulağıma söyledi. Üç taş alıyorum, kurtarıyorum dedi.
A, güzel.
<laughs>
<laughs>
Doğru. <laughs> Ya, eee, benim için
Biz bizeyiz ya, rahat ol.
Evet ya.
<laughs>
<chuckles>
Emm, daha önce şey olmuştu, bir hediye galiba, bu sefer şey oldu, Roma'ya gittiğimiz için oradan acısını çıkardım.
Oh, çok iyi yaptınız.
<laughs>
<laughs> Aynen. Ertesi gün, doğum günümün ertesi günü Roma'ya gittik, eee, Sevgililer Günü için. Hem de ilk böyle şey olsun diye yedi aylıktım. Orada, işte, bayağı bir alışveriş yaptık galiba.
Doğum için genelde son yıllarda <clears throat> e, herkes yurt dışına gidiyor. Çocuğun yurt dışına, e, durumu iyi olanların hepsi durumu bu şekilde.
Evet.
En son bir Arda, Arda Turan Türkiye'de doğurduğunu hatırlıyorum ünlülerden. Bir de şimdi sizden duyuyoruz. Tolgahan, neden Türkiye? Doğrusu bu tabii ki de. Yani neden?
Ya birincisi şimdi ilk çocuk heyecanı. E, aileden uzak kalmak istemedik en başta. E, babam, annem en az benim bizim kadar heyecanlı.
Aynen.
E, istedik hep beraber yaşayalım bu heyecanı, coşkuyu.
Yanımızda olsun istedik.
Bir de ailemiz kalabalık. Biz e, yurt dışında evlendik. E, hani Los Angeles'ta bizim çok uzun zamandır paralel giden de bir hayatımız var. E, bir senedir gidemiyoruz gerçi ama daha öncesinde çok vakit geçiriyorduk orada ve orada evlendik. Orada evlendiğimizde tabii buradan e, çoğu insan gelemedi, yanımızda olamadı.
Aynen.
E, bu sefer hani bu sevinci e, beraber paylaşalım. E, ikincisi de e, gerçekten bizim memleket e, bu konularda çok ileride. Hastanelerimiz, doktorlarımız e, Avrupa'nın birçok yerinden çok daha öndeler açıkçası.
Kesinlikle.
E, o sebepten dolayı yurt dışına gitmeyi şey yapmadık, düşünmedik.
İyi düşünmüşsünüz.
Tamam.
Siz doğuma da gireceksiniz galiba.
Hı hı.
Evet. <chuckles>
Onu nasıl düşündünüz? Ya, çok zor bir psikoloji değil mi?
Bilmiyorum, daha önce hiç <laughs>
<chuckles> Hayır, daha önce girenlerden genelde şey oluyor ya, hani, bebeğin ilk hâline gi
Evet. En son Alişan girmişti galiba.
Ee, yok, hayır bilmiyorum ama e, abim girmişti benim.
Konuştunuz mu bilmiyorum da yani.
Hı hı.
E, daha doğrusu halamın e, oğlu. E, abi kardeş gibi büyüdüğümüz için abim diyorum. E, o girmişti yeğenimin doğumuna. E, çok farklı bir duygu olduğunu söyledi. Gerçekten çok yaşanması gereken bir şey olduğunu söyledi. E, Almeda da dedi yanımda ol diye. E, tamam dedim ben de.
Ay, ne güzel.
Peki ikinci, üçüncü, dördüncü?
İnşallah kısmet, Allah büyük.
Hedef, hedef, hedef.
Allah büyük.
Almeda'nın suratı değişti.
<laughs>
Tamam.
Ne, hayalinizde ne var?
Ben şu kilo kiloları vereyim de.
Allah kısmet ederse.
Yani kalabalık aile güzel bir şey. Bilmiyorum şimdi. <laughs>
Biraz, biraz.
Ya, bu bir şey diyeceğim.
<laughs>
<chuckles> Bir şey diyeceğim. Burada konuşmuyor, evde. Ne planlar ne planlar. Ha, ikincisinin ismini falan bile biliyor.
Ay, inanmıyorum.
Evet, evet. Ben diyorum ki hani bir şu kiloları vereyim, bir kendime geleyim. Hani dokuz ayım şey geçti çünkü sürekli hani psikolojik olarak da kendime gelmem lazım.
Ama ne yaparsa başta.
Hani ikincisine
Ondan sonra artık zor oluyor.
Evet.
Peki şey, yani senin düşüncen ne? Bir, iki, üç.
İ iki.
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 <laughs>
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 Bence iki yeterli.
Dur bakalım, kısmet.
<chuckles> Evet.
<chuckles> Ama hem çocuk yapıp hem kariyerinize de devam edebilirsiniz siz bence. Değil mi?
Evet, evet, kesinlikle.
Ben mi? <laughs>
<laughs> Hayır. <laughs> Peki normal doğum mu olacak?
Ya, eee, normal istiyorum, çok istiyorum İnşallah.
Hı hı.
Eee, normal de gözüküyor ama hani son anda sorunlar çıkabiliyor ya, o yüzden inşallah diyorum ama normal.
İnşallah. Süper, hayırlısıyla.
Evet.
Evet, tanışmanıza gelelim. Biraz sizi, e, nasıl oldu, nasıl tanıştınız, nasıl ilk tanışma tahmin ettiğim kadarıyla ya da daha doğrusu bildiğim kadarıyla Los Angeles'ta evlendiğiniz yerde oldu değil mi? Ya da ilk evlilik teklifi mi orada? Anladın mı?
Yok, eee, tanışma burada oldu. Eee, ortak arkadaşımız çoktu bizim, ortak eşimiz, dostumuz, tanıdığımız.
Evet.
Onların vesilesiyle tanıştık. Ondan sonra olaylar gelişti. <laughs>
<chuckles>
Peki, e, Los Angeles'ta düğün yaptığınız yerin nedeni vardı. Yanlış mı hatırlıyorum? E, ne, orada ç-, evlilik teklifi mi etmiştin?
Evet, doğru. Eee, bütün plan program <laughs> orada gelişti aslında. Eee, Almeda'nın da eee, çok sevdiği bir yer orası.
Hı hı.
Çocukluğundan itibaren hep hayalini kurduğu bir yermiş. Öyle değil mi?
Öyle mi?
Hı hı, evet.
Değil mi?
Hatta Pretty Woman, eee,
Eee,
Evet.
filmi geçiyor orada. Ben zaten, eee, Los Angeles benim hayalimdi. Eee, gi hep hep gittiğimizde de, eee, ileride burada evleniriz diye, eee, konuşuyorduk aramızda.
Beverly Hills Wilshire, eee, hani filminde geçti. Yani onun da sevdiği bir atmosferi olan bir yer.
Hı, aynen.
Eee, öyle bir şey oldu kendi aramızda.
Peki o odayı tutabildiniz mi? Pretty Woman'ın odasını.
Evet.
<laughs>
<laughs> Şahane.
<chuckles>
Ey şahane, evet.
Peki düğün nasıldı?
Aynen.
Biz uzaktan çok, e, buradan takip edemedik. Herkes de merak ediyor aslında Los Angeles'ta nasıl bir düğün oldu?
Vallahi şöyle hani kırk kişilik, kırk beş kişilik bayram havasında geçen, bir parti havasında geçen bir düğündü aslında.
Hı hı.
Çok düğün düğün gibi hani
Çok düğün, düğün gibi de değildi. Çok samimi, eee, öyle dostane bir ortamdı.
Özellikle ben öyle istedim aslında. Çünkü, eee, çok kalabalık olduğu zaman hani böyle, eee, bir insanın böyle tedirgin yüzünü gördüğün anda hani sen de tedirgin oluyorsun.
Hı hı.
O yüzden hiç ona gerek yok dedim.
<laughs>
<laughs>
<chuckles> Hani, kendi aramızda böyle, eee, yakın arkadaşlarımız olsun, işte, ailemiz olsun, eğlenelim.
Ne güzel, çok eğlenmişsiniz.
Ya hiç şey olmadı mesela, hani böyle düğün hazırlığı, düğün gerginliği öyle bir, çünkü çok ben çok duydum etrafımdaki arkadaşlarımdan gerek ailemden falan.
Evet, evet, gerçekten. <chuckles> Aynen.
O bir, bir hazırlık süreci oluyor, bir gerginlik oluyor, herkeste bir telaş oluyor falan filan. Hiç öyle bir şey yoktu bizde. İşte gayet böyle çok keyifli. Ee, bayram havasında dediğim gibi geçen bir düğündü.
Dün Funda'yla e, görüntüleri izlerken <laughs> dedik ki bayağı eğlenmiştiniz belli.
Bayağı.
Çünkü otel böyle bir şey göreli olmadı. Ankara'nın
Evet.
Tabii tabii canım,
bağlarında halay
<laughs>
Bayağı
neler
çekiyordunuz en
Türk
vardı.
sonunda.
ezgileri Los Angeles'ta.
Los Angeles Beverly
Oo tabii tabii.
<laughs>
Hills'te dedim ki süper yani on numara.
Tabii. Aynen, partinin yapıldığı kat aslında çok büyük, oda odaydı. İşte yemek salonu ayrı, işte dinlenme salonu var, işte o var, bu var falan filan. Bir de şey, e, hani böyle e, müzik setini kurduğumuz, işte hani böyle dans edelim, eğlenelim dediğimizde bir bölüm vardı. Oradaki görüntüleri diyorsunuz herhalde.
Evet evet.
Orada aynen e, şey, e, prezident, başkanın odasıymış orası.
Şu anda da izliyorlar görüntüleri. <laughs>
<laughs> Ee, Umut kulağı çınlasın, Los Angeles'taki arkadaşımız bizim.
Evet.
O sağ olsun çok vesile oldu. Otelin müdürü de onun arkadaşı. Önemli bir işletmeci Umut orada. O vesile oldu. Ee, o da dedi. Ya dedi var ya böyle bir şey olamaz dedi. Yani şu anda dedi <laughs> başkanın odasında halay çekiyorsun. Ankara'nın bağları var. Arnavut şey Yarnanne türküsü var. O var bu var. <laughs>
Çok keyifli ya, biz Funda'yla dün izlerken acayip eğlendik yani tahmin ediyorum.
Bayağı biz de çok eğlendik gerçekten. Peki siz ilk tanıştığınız zaman dediniz mi bu evleneceğim kadın ya da bu evleneceğim adam? Öyle bir his oldu mu?
Oldu vallahi, açık konuşayım ben.
Ya şahane.
Benim de.
Gerçekten.
Vallahi benim de.
Peki Tolgahan, şöyle bir iddialı lafım var.
<chuckles>
Arnavutluk'tan kız almak, cennetten gül koparmak derler. Ben bunu başardım.
Şimdi o buradan geliyor. Ee, Elveda Rumeli'yi çekiyorduk biz. Ee, o süreçte Makedonya'da çekimlerini gerçekleştiriyorduk. iki bin yedi yılı ile iki bin on yılı arasında oradaydık biz. Ee, tabii Balkanlarda yaşayan Balkanlı, kökenli de değil artık, oralı çok e, çalışanımız vardı. Gerek oyuncularımız vardı, Makedon Türk oyuncularımız vardı, Makedon vardı, Arnavut vardı sette çalışan. Oradaki e, Arnavutlarda e, bizde iki tane ufak kızı oynayan, e, kızçeyi oynayan Esra ile Özlem iki civciv vardı.
Hmm.
Şimdi tabii büyümüşlerdir, çok büyük olmuşlar. Bayağıdır da görmedim onları. Onlar anneleri Arnavuttu. Ee, Almeda gibi Arnavut ama. Hani bizim gibi, bizim de biz göçmeniz, o tarafımız var ama onlar daha yerlisi oranın. Şey demişti bana, hiç unutmuyorum. Ar- e, Arnavutluk'tan kız almak cennetten gül koparmakmış Tolgahan abi demişti bana. Allah Allah demiştim ya, <laughs> nasıl, nasıl bir şeymiş bu böyle.
<laughs> Ben de bir bakayım. <laughs>
Ee, o laf orada kalmıştı kafamda. Sonra kısmet işte biz de
<chuckles>
Her şeyi istemeye gittiğin zaman mı ortaya çıktı? Gerçekten zor mu oldu? <chuckles>
<chuckles> Yok. <chuckles>
<laughs>